Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda H harfiyle metinler okuyup öğreneceğiz. Siz de benimle okumaya çalışın. Birlikte okuyup öğrenelim. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Şimdi birlikte başlayalım. Horoz, horoz, sabah oldu, sabah oldu. Çilli horoz, çilli horoz, öttü erkenden, öttü erkenden. Haydi kalkın, haydi kalkın. Yataktan hemen, yataktan hemen. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Horoz, sabah oldu, çilli horoz, öttü erkenden. Haydi kalkın, yataktan hemen. Kısa bir metnimiz. Şimdi ikincisine geçelim. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyalım. Hasta, hasta. Haydi Hande gel. Haydi Hande gel. Bahçede oynayalım. Bahçede oynayalım. Sen hasta ol. Sen hasta ol. Ben hemşire olayım. Ben hemşire olayım. Kolunu rahat bırak. Kolunu rahat bırak. Sana aşı yapayım. Sana aşı yapayım. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Hasta. Haydi Hande gel. Bahçede oynayalım. Sen hasta ol, ben hemşire olayım. Kolunu rahat bırak, sana aşı yapayım. Şimdi diğer metnimize geçelim. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Birlikte başlayalım. Seher hala, Seher hala. Halamın adı Seher. Halamın adı Seher. Herkes onu sever. Herkes onu sever.
Bahçesine kümes yaptı. Bahçesine kümes yaptı. Hindi ile horoz aldı. Hindi ile horoz aldı. Seher halam onlara. Seher halam onlara. Her sabah yem attı. Her sabah yem attı. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Seher hala. Halamın adı Seher. Herkes onu sever. Bahçesine kümes yaptı. Hindi ile horoz aldı. Seher halam onlara her sabah yem attı. Bu metnimizi de bitirdik. Şimdi diğerine geçelim. Önce hecelerik, sonra hızlıca okuyalım. Hayalci Hamdi. Hayalci Hamdi. Hamdi halı satarak hayatını kazanırdı. Hamdi halı satarak hayatını kazanırdı. Her sabah halı dükkanını herkesten önce açardı. Her sabah halı dükkanını herkesten önce açardı. Temizlik yaptıktan sonra hayallere dalardı. Temizlik yaptıktan sonra hayallere dalardı. Hayallerinde halısıyla denizin üstünde uçar. Hamsilere Haydarpaşa'dan bakardı. Hayallerinde halısıyla denizin üstünde uçar, hamsilere Haydarpaşa'dan bakardı. Herkes Hamdi'yi hayalci Hamdi olarak tanırdı. Herkes Hamdi'yi hayalci Hamdi olarak tanırdı. Halı dükkanına halı almak için gelenler onu hayal kurarken görürlerdi. Halı dükkanına halı almak için gelenler onu hayal kurarken görürlerdi. Bu duruma bazıları gülüp geçerdi. Bu duruma bazıları gülüp geçerdi.
Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Hayalci Hamdi. Hamdi halı satarak hayatını kazanırdı. Her sabah halı dükkanını herkesten önce açardı. Temizlik yaptıktan sonra hayallere dalardı. Hayallerinde halısıyla denizin üstünde uçar, hamsilere Haydarpaşa'dan bakardı. Herkes Hamdi'yi hayalci Hamdi olarak tanırdı. Halı dükkanına halı almak için gelenler onu hayal kurarken görürlerdi. Bu duruma bazıları gülüp geçerdi. Metinlerimizi bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenirseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.